Yeni bir günden yeni bir vlogumuza, hayatımıza, bize hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolundadır. Hamdolsun, çok şükür Rabbime. Bugün günlerden cumartesi. Cumartesi akşamından size bir merhaba demek istedim. Ee, misafir hazırlığım var. Misafirlerim var. Ee, şöyle küçük çaplı bir e, hazırlık yaptım. Şöyle içi ceviz dolgulu, e, susamla cevizi böyle kavuruyorsunuz. İçinde o şekilde tatlı bir kurabiye. Altta da hemen ben bunları şimdi saklama kabına da koyacağım. Hem de tabaklara sunacağım. Şöyle tuzlu kek. İçinde havuç, patates, peynir, ee, bu şekilde iki yumurta, bir bardak un. Böyle bir kek yaptım. Bir de tatlı yaptım. Hemen size tatlıyı da göstereyim. Şöyle sizi koyayım. Tatlımı dolaptan çıkaracağım. Şöyle de böyle spoonful, e, spoonful mu diyorlar. O tarzda bir tatlı. En alt katında kek, üst katında çikolatalı sos, en üstünde de ceviz var. Böyle size misafir hazırlığı olarak sunmuş olayım bu şekilde. Şöyle çayımı da koydum. Şimdi şu keki keseceğim. Şöyle üstünü açalım. Siz beni nasıl göreceksiniz? Onu hesaplayalım. Şöyle. Ee, hangisine koyayım? Kurabiyeyi buna koyayım. Buradan alması daha kolay olur. Şu tuzlu keki de inanın e, biraz kokuyor mu diye baktım. Damla su için yapıyorum. Çok yumuşak oluyor. Yumuşak e, yemeği seven, hani böyle bebekleriniz falan olabilir ya da işte e, havuç sevmeyen, kabak sevmeyenler için çok pratik. Bence güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi ben size şu keki arkadan keselim. İlk önce kurabiyelerimiz şöyle şunun içine koyalım. Tabağa da koyacağım. Yarın da gezmeye gideceğiz. Kuzenimin çocuğu oldu. Ona bebek görmesine gideceğiz. Bu yaptıklarım, yaptığım ikramlardan da götürmeyi planlıyorum. Hani şu anda hani bebekle bir hazırlık yapamaz kendisi. Öyle planladım. Yani mesela şu kalanları onlara götüreceğim. Şuradan da tabağa da koyalım.
Bu kurabiyeyi yapmak isteyenler için alt kısma tarifi yazacağım. Çok pratik, çok güzel. Tadı hemen böyle kıyır kıyır yenebilecek bir vaziyette. Bunu da koyalım. Ve kekimizi bunu da saklama kabına koyacağım. Kekten ben şimdi size bir dilim kesip göstermek istiyorum. Bakalım. Denemenizi de tavsiye ederim. İstediğiniz sebzeden yapabilirsiniz. Ben geçenlerde mesela pırasadan yapmıştım. Özel eğitime götürdüm. on numara olmuş. Çok çok beğendi herkes. Ben size katını göstereceğim, yani boyutunu. Arkadaşlar çok kalın olmayacak şekilde bir milim. Bir milim mi derler? iki milim o şekilde yapmanız gerekiyor. Çok kalın yaparsanız içi pişmez. Hani kek gibi kabarmasını beklemeyin. Ama tat mükemmel. Gerçekten de güzel oluyor. Yani kendim yapmış gibi övmeyeyim. Evet, güzel oluyor. <laughs> Bu da tamam. Şöyle bir saklama kabı hem oldu hem de gelen misafir için bu şekilde. Şöyle göstereceğim size. Kurabiyem, hem tuzlu kekim hem de şurada da tatlım var. Allah'ım yemeği nasip etsin. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi misafirim e, gelmeden ben çayı koydum. Şöyle çay demlensin istiyorum. Damla Su uyandı. Onunla da ilgileneyim. Daha sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Herkese bizden hayırlı pazarlar, hayırlı günler olsun arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz hamdolsun bugünü e, güzel uyandık, giyindik, hazırlandık. Bebek görmeye gidiyoruz. E, kuzenimin çocuğu oldu. Ona gidiyoruz. Ama orada çekim yapamam. Şimdi gitmeden dedim bir merhaba diyeyim. Şu üstündeki eşofman takımını alalı iki sene oldu. Biliyorsunuz ben böyle iki üç sene öncesinden büyük büyük alıp e, yeni yeni giydiriyorum. Şöyle üstünde bayağı bir güzel oldu. Gel gösterelim Damla Su, kalk. Kalk gösterelim. Hadi kalk kalk kalk. Şöyle.
Tam dokuz on yaş için bu sene giyecek artık Allah nasip ederse. Baktım şey yok. Ee, kışlık ne üst ne alt doğru düzgün bir şey kalmamış. Çünkü Damla Su'nun boyu uzamış. Takipçiler de söylüyor e, boyunun uzadığını. Ben de farkındayım. Şöyle nasıl farkındayım? Şu şekilde yan yana geldiğimizde benim omzumu geçiyor. Ee, geçen seneki videolarda da bakabilirsiniz. Daha böyle kısa. Seneye beni geçecek. Rabbim <laughs> boy uzunluğunun haricinde akıl uzunluğu da versin inşallah. Nerede varsa. Şöyle önlüğü de taktım. Biliyorsunuz Damla Su hala salya kontrolü olmadığı için bu şekilde. Şimdi ben bebek görmeye öyle takım makım bir şey kıyafet almadık. Para vereceğiz. Ee, en önemli şey para. Şu dönemde yani bebeği olduktan sonra, yani size de fikir olsun. Ben ilk doğumdan sonra fabrikadan arkadaşlar geldiğinde herkes para getirmişti. Çok nadir böyle elbise getiren, kıyafet getiren. O para o kadar e, size makbul, e, iyi oluyor ki değerlenme konusunda. Çocuğun bezdir, mamasıdır, ihtiyaç konusunda her bakımdan o para daha ihtiyaç oluyor. E, kıyafet zaten herkes kıyafet getirdiği için çocuk çabuk büyüyor. Ay ay. E, şimdi mesela bizim kuzenin ilk çocuğu dört yaşında. İkincisi de erkek. Birincisi de birinciden bayağı bir kıyafet kaldığı için hani kıyafet alma gereği de duymuyorlar. Ee, ya bizde de öyle nesilden nesile, mesela Damla Su'ya Yağmur'dan kalmıştı, ablamın kızından. Ondan sonra ikinci kattan e, komşumuz bazen veriyor. Onlardan da giydiriyoruz günlük olan şeylerden. E, şey derler ya, çocuğun yediği içtiği helal, giydiği haram. E, tam böyle sıfır bir yaş arası hemen büyüdüğü anlarda çok çok kıyafet almamak lazım. Biz de ne yapacağız? Para vereceğiz nasip olursa. Ve şöyle bir poşet hazırladım. Ee, büyük çocuğa şöyle şekerlemelerden, ondan sonra bisküvilerden ve dünkü yaptığım şöyle meyve suyu, dünkü yaptığım kurabiyeyi götürüyorum arkadaşlar. Belki dedim yapamaz. Ee, çocukla ikinci çocuk zaten hem ona bağımlı, birinci çocuk da küçük. Kurabiyeyi de oraya götüreceğim. Ee, saklama kabında götüreyim diyorum. Şöyle bir tane de makarna koydum. En hani gerekli şeylerden.
Şimdi çok da kış olmadan e, gidip gelmek istiyoruz. Gideceğimiz yer e, ne kadar mesafe? Şimdi biz buradan çıksak bir saat, bir buçuk saat anca. Geçenlerde şey yazmıştım. E, hangi ülkeden, hangi ilden bizi izliyorsanız yazın demiştim. Çok çok teşekkür ederim. E, bizi can kulağıyla dinleyen arkadaşlara Allah razı olsun. Ee, Avustralya'dan, Ordu'dan, Antep'ten, Malatya'dan, İstanbul'dan, Kastamonu'dan, Sinop'tan, her yerden yazan herkese sevgiler, saygılar. Demek ki sesimiz her yere ulaşıyor. Yurt dışından özellikle Azerbaycan, Almanya, e, bizi izleyen ikinci, üçüncü ülkelerden bahsediyorum. İkinci ülke Almanya, üçüncü ülke Azerbaycan. Öyle gidiyor yani ülke olarak. Çok şükür güzel yerlere doğru gidiyoruz. E, zevkle yaptığım bir iş. Asla bırakmayı düşünmüyorum. E, maddi olarak geçenlerde kim söylemişti? Hemşire anne. Buradan ona da e, ikizleriyle onu zevkle izliyoruz. Çocuklu ailelerin vloglarına Damla Su bayılıyor ve telefonu elimden alıyor. Yorumu sonradan yazabiliyorum çünkü onun elinden almak istemiyorum. Çocuk sesini çok seviyor. Elif'in çocuklarını, e, Yiğit'i, Şükriye'nin işte kızını, oğlunu. Yani çocuk sesleri olunca Damla Su'nun ilgisi daha da artıyor. E, hemşire anne geçenlerde işte aylık kazancını bildirecekti. Şey demişti, ger- gerçekten YouTube çok emek verilip, çok çok çalışılıp çok kazanmak belki ileriki senelerde. Şu anda bizim böyle e, çerez parası gibi, çerez de demeyeyim de yani benim bana göre benim bir pazarım bin, bin iki yüz, bin beş yüz civarı. Yani e, bir pazarımın iki pazar diyelim, iki pazar kadar e, kazancım çıkıyor. Çok şükür hamdolsun şu anda. Allah'ım daha da iyilerini herkese nasip etsin. E, buradan herkese söylüyorum. Emek olmadan yemek olmuyor. Bu bir gerçek. YouTube'da da aynı, iş konusunda aynı, çocuk konusunda, çiçek konusunda, her konuda. Her emekten sonra e, bu verimi alabiliyorsunuz. Bir de buradan e, ismi neydi? Bir takipçimiz çiçeklerimi sordu. Buradan unuttum. İnanın kusura bakmayın. E, isim neydi? Beni izliyorsa arkada çiçeklerimi göstereceğim size. Ee, daha sonraki şeyde, videoda. Şimdi bu videoda e, hazırlandık, çıkacağız çünkü. Kahvemi içtim mi? Bu aralar kahve çayı da biraz azalttım kansızlıktan dolayı.
Ama ilerleyen aylarda bakalım bu kansızlığın sebebi neymiş çıkacak. Öyle çok umutluyuz. Çok mutluyuz bu konularda, yani bu YouTube konusunda çok çok güzel insanlarla tanıştık. Ee, Amerika'dan, ondan sonra o İstanbul'dan bizi izleyen, takip eden herkese buradan büyük kanaldan, şu anda böyle televizyonun büyük kanalından bizi izliyor, izliyor, izleyen varsa şöyle Damla Su'dan size bolca, Seda Sayan'ın bir şeyi vardı e, programında. Kokulu kokulu öpücük gönderiyor Damla Su size. Size kokulu öpücük gönderiyor. Biz şimdi gezmeye kaçar. Daha sonra görüşürüz. Bir de şey diyeceğim. Dün ben size e, gösterdim mi bilmiyorum da. Dediğim gibi bu kurabiyeyi yaptım. Artı şöyle patatesli, havuçlu, peynirli bir e, sebzeli kek yaptım. Bir de arkadaşlar size bir sorum olacak. Mutfağımda e, böyle çok küçük sinekler geziyor. Ya bu nereden üreyebilir? Nereden çıkabilir? Nereden e, çıkıyorsa, yani sizin evinizde oldu mu böyle bilmiyorum. Çok küçük böyle hani kör sinek derler burada. <laughs> Kör sinek. Hani e, kaba bir tabir olacak ama lavabonun içinden mi çıkıyor acaba? Bilemedim. Bu yorumlara yazarsanız çok ve çok mutlu olurum. Şimdi biz yolculuğumuzu yapalım. Tek yapmayacağız. Dayımlar da gelecek. Ee, ondan çekim yapamayacağım. Orada da yapamam. Müsait olduğumda belki çekerim. Belki çekemem. Ee, bu kapanışı evde yaparım artık geldikten sonra. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Herkese pazartesi gününden merhaba arkadaşlar. Dün vlogum biraz az olduğunun farkına vardım. Şöyle damla suyu hazırladım. Okula gideceğiz. Şöyle hazırlandık. Hava artık İzmir'e de soğukları getirdik ama çok değil. on beş derece falan. Ee, yani bir Almanya kadar <laughs> soğuk olamaz sanırım. Şükür e, gelmesi de gerekiyordu. Gündüz şöyle söyleyeyim. Termostatı ben böyle düşürüyorum. on beşe kadar düşürüyorum. Kapı pencereleri açıyorum havalansın diye. Şöyle bu şekilde e, hava almış oluyor. Damla su. Nasılsın annem? <laughs> Keyifler hoştur.
<laughs> Keyfi hoş tabi. Güzelce uykusunu aldı. Baba giderken uyanıyor arkadaşlar. Ee, ondan sonra saat sekiz buçuk gibi tekrar yatıyoruz. Bu da uykumuzun bölünmesine neden oluyor ama tekrar yattıktan sonra sekiz buçuk dokuz gibi on bir, on birde falan ben uyandım. Damla Su da on ikiye kadar bile uyudu. E, güzel uykusunu alınca da gayet mutlu. Artık saçları da tepeden bağlanıyor bu kızın. Şöyle yarım yaptım arkadaşlar. İyi oldu. Artık da kesmem. Ee, arkası falan iyice uzasın. Tek bağlamayı düşünüyorum. Çünkü e, kısa saç kullanışlı olmuyor. Damla suya da gitmiyor. Bir de akşama yemek hazırlığını da göstereyim size. Ee, akşamdan başlıyorum ben. Şöyle pancarımı soydum, yıkadım güzelce suda. Ee, damla suyu bırakıp gelince saat dört gibi filan artık nasip olursa bunu haşlayacağım. Pancar turşusu yapacağım. Kuru fasulye akşamdan ıslattım. Ee, fasulye, pilav. Tatlı da düşünüyorum da bakalım ne yapabilirim. Geçenlerde şerbetli tatlı çok yedik. Artık şey de yapabilirim. Ee, şöyle sütlü bir tatlı da düşünebilirim. Bakalım. Değil mi Damla Su? Özgü özledin mi annem hocanı? Ha? Hocanı özledin mi aşkım sen? Hadi gel bakalım gidelim Damla Su yavaş yavaş. Gel bakalım. Mesela Damla Su buradan kendisi elinden tutmadığınız sürece bağımsız çıkmaz. Çık çık Damla Su şöyle. Yürü, yürü. Yürü yürü annem, ben geliyorum. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Pazartesi gününün heyecanına başladık. Gel bakalım. Hava dışarıda nasıl bilmiyoruz. Hiç çıkmadık sabahtan beri. Soğuk olduğunu düşünmüyorum. Arka balkona kedilere yemek vermeye çıktığımda gayet iyiydi. Hmm, orta derece yani ne soğuk ne sıcak. Kısa kollu gezilmez ama çok da böyle montla gezilecek bir hava değil. Damla Su'nun da zaten şu montu ince mont. Hadi in annem. İn bakalım. Mesela elinden tutmadığım sürece Damla Su buradan kendisi bağımsız asla ve asla inmez arkadaşlar. İki gündür acayip bir yağmur yağıyor maşallah. Şöyle topraktan da bellidir. Evet. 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 <laughs> Hadi gel bakalım. Düldülümüzün yanına gidelim.
Şurası korunaklı diye motoru oraya koyuyorum, yağmurdan korunsun diye. Karşı apartmanın bazen mırın kırın ediyorlar ama herkes buraya arabasını koyuyor. He. Bizim öyle bir kapalı alanımız yok. Şöyle benim düldülüm bu arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni izleyenler varsa biz okula kaçar. Damla Su. Şimdi mesela buraya da Damla Su kendisi bağımsız olarak çıkıp binmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar biz Ayşe Naz'ı indiriyoruz. Şimdi Damla Su'yu bırakacağız okula. Şöyle düldülümüze. Arkada da kasamız var. Şöyle göstereyim. Oturmaklık. Yani iki kişinin sığabileceği şekilde. Çok pratik, çok güzel. İyi ki böyle bir motor çıkartmışlar elektrikli. Şu anda buna da vergi mergi gelecekmiş ama bilmiyorum bakalım. Damla Su nasılsın? Keyifler nasıl? Sonra da okuldan bırakınca eczaneye geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben Damla Su'yu koydum, geldim. Eczaneye uğradım. Şöyle ilaçları aldım. Ee, şöyle göstereyim. Yemekleri de haşlamaya koydum. Bu şekilde bugünü bitirmiş olduk. Pirinci de ıslattım. Hala tatlı ne yapacağım karar veremedim. İnşallah vereceğim. Ee, kapanış yapmak için açtım size. Damla Su okula girerken keşke çekseydim. Hani böyle haydi olur ya dağlarda böyle e, gülerek, eğlenerek giden çocuklar. O şekilde okulu gördüğünde o kadar mutlu oluyor ki. Buradan böyle CİMER, Milli Eğitim, e, bizi izleyen böyle Milli Eğitimle alakalı insanlar varsa Damla Su ve sabahtan akşama kadar okula gitse inanın çok mutlu. Aşırı derecede mutlu. İyi ki de bu özel çocuklar için de bu okul varmış. İyi ki de e, birebir bir eğitim alıyor. E, inanın yani o mutlu olunca siz de mutlu oluyorsunuz. Bu şekilde <laughs> anlatmış olayım. Böyle arkadaşlar bizi buraya kadar severek, beğenerek izleyen herkese sevgiler, saygılar. İnşallah e, güzel bir içerik olmuştur. Ben severek şöyle yemek taşacak şimdi. Severek çekiyorum. Size de severek yansıttığımı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.